Selamünaleyküm arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar biz zeytin budamasında gene beraberiz. Zeytin ağacımızı geldiğimiz zaman geçen yıl zaten bu ağacı budamıştık. Budanmamışa dönmüş. Bu ağacın arkadaşlar zeytin dalına mahsul, zeytinin mahsulü şu alt dallarda. Alt dallarda şimdi birer tane de şey olsa ağaç da toplanmış. Bir de arkadaşlar şu zeytinin şundan bir tane koparın. Bir tane bundan koparın. Şunu şuraya indirek bir dakika dur. Bıçağımızla, herhangi bir bıçağla bir tane alttan koparın zeytini. Şimdi üste bakıyorum, üste göremiyorum. Üste görsem ondan da göstereceğim size. Bu zeytini şu biçim kesin abi. Zeytini kesin. Şu biçim şeyini çıkarın. Böyle gözle görülecek, gözle fark edilecek şekilde zeytinin alttaki kopardığımızın mahsulün et payı daha kalındır. Et payı daha kalındır. Kütüğü ufaktır. Üstteki kopardığımız zeytin ise tam tersine kütüğü çok iridir. Et payı incedir. Onun için zeytin dalı, zeytin her ağacın kendine göre erkeği, her ağacın kendine göre pici var diyor ki. Bismillahirrahmanirrahim diye makasımızı alak başlayalım. Al başla şunlardan bir kere şunları alıyoruz. Zeytinin şu araları çok sıksa şunlardan birer tane şey çıkarıyor, dal çıkarıyor. Zeytinin arasından götürür. Zeytinin arasından abi kuş geçecek derler. Bu ağaca yılan bıraksan yılan geçmez. Olabildiğince <coughs> zeytinimizin içini boşaltıyor. İki dal bir aradaysa, iki ağaç böyle yan yanaysa kök alın. Şu araların içini boşaldık abi. Yan dalları yana geçsin yan ağaç. Bunu onu uç kesiyorum abi dalları. Çünkü zaten şu yandaki dallar zaten bize yetecek. Ağaç o tarafa gitmiş, geri dönmüş. Bir de arkadaşlar kesiklerimiz tırnaklı kesim yapmayın. Yani kestiğin zaman, şunu kestiğin zaman bu elinize dolaşmasın.
Şimdi de budandıktan sonra, ikimiz de budanmadan önceki halinden budandıktan sonra halinde görürsek arkadaşlar daha da güzel olacak. Şu kestiklerimiz kestik, elimize tak, elimize dolaşmasın. Bu elimizden geldiği kadar düz, tırnaklı kesim de, tırnaksız kesim.